Türkçe harflerin Arapça sıfatlara kıyasla taksimine gelince, Türkçe'de olup da Arapçada olmayan harfleri tespit edip yerlerine yerleştirmekten başka bir şey yapmayacağız. Çünkü sesleri aynı olan, sesteş diyeceğimiz harfler zaten aynı yerinde kalacak. Biz Türkçe'de olup Arapçada olmayanları yerlerine yerleştireceğiz. Birincisi hems sıfatına baktığımızda fıstıkçı şahap harflerini biz hems harfleri olarak söyleyebiliriz. Burada fehassehu şahsun s bölümüne kadar olan e, harflerin F H S Ş olduğunu transkripte bunu görebiliyoruz. Artı ket olanların da yanına P Ç'yi eklememizin gerektiğini sıfatların benzerliğinden görebiliyoruz. Cehir ise bunun dışındaki kalan sesli harfler de bunların içine dahil bütün harfler. Şiddet sıfatına geldiğimizde ecid, kadin, beket olarak düşündüğümüzde ecid'in e tarafı bütün seslileri, yani hemze tarafı bütün sesli harfleri karşılarken e, cid, kadin B tarafı B C D G olmuş oluyor. Ket tarafı da P Ç T K'yi karşılamış olur. P Ç harfini biz şiddetin içerisine koymamız gerekir. Rahavet harfleri de e, görüldüğü üzere hemsteki F H S Ş harflerinin buraya aktarılması, aynı zamanda yumuşak G, J ve Y Z harflerini eklemekten ibaret olacak. Zaten beyniyenin harfi Lin Ömer idi. Onların aynısını aktarıyoruz. Ayın Türkçe'de olmadığı için buraya e, aktarma gibi bir şey yapmayacağız. Çünkü sadece Türkçe harfleri gösterme hedefimiz var. Onun için L M N R olarak burada sıralamış oluruz. E, Türkçedeki harflerin sıfatları bu şekilde söylenilebilir. E, gruplara gelince F H S Ş rahaveti mehmuse olur. Yumuşak G, J ve Y Z harfleri rahaveti meçhure diyebiliriz. L M N R zaten beyniyedir, meçhuredir sadece. E, bunun dışında P Ç T K, e, B C D G grubunda P Ç T K bizim şiddeti mehmuse grubuna girer. B C D G de e, aynı zamanda sesli harfler de dahil şiddeti meçhure grubuna girer.